Şampiyon Fenerbahçe'mizin kıymetli takipçileri, hepinize selamlar. Antalyaspor karşısında Fenerbahçe'miz bugün üç puan arayacak. Türkiye Süper Ligi'nin bu haftaki karşılaşmasında biliyorsunuz Fenerbahçe zorlu Antalya karşısına çıkıyor. Antalyaspor'un kadrosu ve Fenerbahçe'nin kadroları belli oldu. Hemen öncelikle ilk on birde kimlerle oynayacağız onları konuşmak üzere canlı yayını açıyorum. Hem TikTok hem YouTube üzerinde platformumuzu desteklemek için kanala abone olmayı ve yayınları desteklemek için like atmayı unutmayalım diyelim. Fenerbahçe'miz ilk on biri kalede Ederson, sağda Archie Brown, defansta Skriniar, Oosterwolde, pardon solda Archie Brown, defansta Skriniar, Oosterwolde, sağda Semedo. Klasik on birin defansıyla başlıyor Fenerbahçe'de. İsmail, Asensio orta sahasını görmekteyiz. Fred yok. Asensio ve İsmail orta sahayı oluşturan ikili. Kerem ve Dorgeles Nene'yi görüyorum. Kanatlarda Talisca'yı görüyorum. En-Nesyri ile beraber hücum hattında arkadaşlar dört iki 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 gibi bir diziliş olduğunu tahmin ediyorum Fenerbahçe'de. Bugün itibariyle yedeklerde de İrfan Can, Eğribayat, Çağlar, Fred, Mert Müldür, Levent, Becao, İrfan Can Kahveci, Szymański, Oğuz ve Cenk'i görmekteyim. Her zamanki gibi yine Oğuz ve İrfan Can bu teknikdirektör İtalyan Tedesco ile yedekte oyuna sürülecek. Talisca'yı görüyoruz yine. Talisca Fenerbahçe'den gitmek için gün sayıyor. Ben açıkçası Talisca'yı gördüğüm kadrodan bir cacık olacağını düşünmüyorum. Talisca'yı hiç mi ama hiç sevemedim. Sevimsiz, beceriksiz, şutları bitik, futboldan soğumuş, kariyerine futbolcu değil müzisyen olarak devam edecek bir Talisca'dan bahsediyoruz. Duran topları bugün Asensio mu kullanır, Talisca mı kullanır? Ben bunu merak ediyorum öncelikle. Forvet'te En-Nesyri inşallah Fenerbahçe'de bugün golle buluşur. Kaç haftadır çocukcağıza pas bile gitmiyor. Bugün Nene ve Kerem kanatları neler yapacak merak ediyorum. Asensio'nun Fenerbahçe'de ilk on bire başlamasından dolayı mutluyum. Çünkü ilk on birde Asensio her daim Fenerbahçe'de oynamalıdır. Değişmez ismi olmalıdır. Yalnız oynadığı pozisyon İsmail'in yanına, bana göre İsmail'in yanına Fred gelmeliydi. En kötü İsmail'in yanına Fred de gelmiyorsa Szymański gelmeliydi. Asensio Talisca'nın yerinde olmalıydı. Asensio'yu sen gidip orta sahanın göbeğine koyarsan, geçen maçtaki gibi defansif orta sahaya koyarsan Asensio'nun verimliliğini düşürürsün. Alakasız alakasız yerlerde oynatıyorsun. Ondan sonra oyuncu iyi performans veremiyor. Takımın dinamiğini böyle kuramaz bu Tedesco. Tedesco hala Fenerbahçe'yi çözememiş. Antalyaspor'a bakalım. Rakip Antalya kiminle oynayacak Fenerbahçe'ye karşı? Evet, Antalya'da Julian Cuesta, Kenneth Paul, Soner Dikmen, Bünyamin Balcı, Ramzi Safuri, Abdülkadir Ömür, Georgi Zikilya, Zikiya'mış adamın adı. Hasan Yakup İlçin, Van de Streek, Nikola Storm, Lara Canettini varmış. Emre Belözoğlu'nun ilk on birinde. Yedeklerde Ataberk Samet, Bülent Ali Çesay, Alp Ada Doğukan, Boli, Ege, Poyraz Efe isimlerini görüyoruz. Kadrolarında Abdülkadir Ömür bugün orta sahada Fenerbahçe'nin orta sahasına galip gelebilecek mi? Sağ bekleri Bünyamin Balcı her daim Fenerbahçe'nin sağ bekinde müthiş, Fenerbahçe'ye karşı sağ bekte müthiş bir e, performans verir. Fenerbahçe karşısında bugün aynı performansı verebilecek mi? Fenerbahçe kendisini alsın diye yıllardır bekleyen Bünyamin Balcı, Fener'e kendisini sürekli göstermek için daha iyi bir oyun ortaya koyar. Bugün de aynı şeyi yapacağını düşünüyorum. Yapabilir mi, yapamaz mı göreceğiz. Van de Streek'in olduğu hücum hattında Fenerbahçe, Van de Streek, Abdülkadir Ömür tehlikesi ile bugün karşılaşacak. Savunmamız, klasik savunmamız Semedo, Skriniar, Oosterwolde ve Brown dedik. Brown'u hiç beğenmediğimi söylüyorum. Brown'dan sol bek olmaz. Semedo Fener'e gelen uzun yıllardır en müthiş, en lezzetli topu oynayan sağ bek olarak görünüyor. Fenerbahçe'de bu açıdan mutluyum. Semedo açısından. Skriniar'a zaten asla yorum bile yapılmaya gerek yok. Fenerbahçe'de en son um, Kim Min-jae'den sonra, Lugano'dan sonra gelen en baba savunmacıdır kendisi.
Ama yanına Oosterwolde'yi çok sevmeme rağmen söylüyorum. Oosterwolde ile Skriniar defansı oluşturamaz. Her iki oyuncu da Fenerbahçe'de farklı meziyetlere sahip. Bir iki kere mecburiyetten denenmişti. Savunmanın merkezinde Oosterwolde olur mu diye. Ama ne o zamanki Oosterwolde, şimdiki Oosterwolde ile aynı, ne de Fenerbahçe'nin diğer oyuncuları, işte orta saha, kanat bekler falan o zamanki oyuncularla aynı. Dolayısıyla Fenerbahçe'de ben kesinlikle Oosterwolde'yi mevcut mev- mevkisi olan stoperde değil, her zaman alıştığım ve iyi futbol, lezzetli futbol oynadığını bildiğim, gördüğüm sol beke koyarım. Sol bekte oynamalı. Archie Brown çok verimsiz. Fenerbahçe dörtlü savunmada Archie Brown'la oynadığı sürece kanatlarda sağ kanat rakip çok daha iyi hücum yapabilir. Bugün Fenerbahçe bana göre maçın skorunu söylüyorum. bir sıfır zor yener Antalya'yı. Bu İtalyan gitmediği sürece de Fenerbahçe'de iyi bir skor gelmesini, iyi futbol gelmesini beklemiyorum. Fenerbahçe bugün kazanmak zorunda. Şöyle fikstüre bakalım. Galatasaray'ın Alanya'yı sekiz tane net gol atamayan Alanya'yı Galatasaray'a karşı. Aynı Alanya Fenerbahçe'ye bir tane pozisyon bulmuş ve bir pozisyonda gole çevirmişti. Ama sekiz tane Galatasaray'a karşı net gol pozisyonunu bulduğu halde, bak sekiz tane pozisyon verdi diyorum. Fener bir tane verdi, attı. sekiz tane verdiği halde atamayan Alanya Galatasaray'a kendi evinde üç puanı verdi. Buna ile birlikte Galatasaray yedi maçta yedi maçta şu saçma bildirimler geliyor. Galatasaray yedi maçta yirmi bir puanın sahibi oldu. yirmi bir puan yedi maç. Türkiye Ligi'ne ilk yedi maçını yedide yedi yaparak Türkiye Süper Ligi bin dokuz yüz elli dokuzdan beri başladığı sayılıyor ya. O tarihten beri hiç kimse kazanamamış ama Galatasaray ne hikmetse Okan Buruk gibi Pep Guardiola, ondan sonra Zinedine Zidane, ondan sonra Klopp, sonra Simeone, Ancelotti, Hiddink, Daum, ondan sonra Fenerbahçe'ye gelen dede vardı bir tane İtalya, İspanyol milli takımını e, yöneten adamın adını bile hatırlamıyorum. Del Bosque, Slaven Bilic, tamam mı? Bunların hiçbiri bak Fatih Terim, Mustafa Denizli, Şenol Güneş, Ersun Yanal, yerlileri de sayayım. Ondan sonra Yılmaz Vural, onu da sayayım. Bunların hiçbirinin başaramadığını başarmış, yedide yedi ilk yedi haftada yapmış bir Okan Buruk'tan bahsediyorum ha. Okan Buruk derken böyle bir adamdan bahsediyorum. Ama bakıyorsun ortada futbol yok. Ortada şu anda ligin onuncu sırasında yedi maçta sadece dokuz puan olan, o dokuz puanın birini de altı maçta sekiz puan, bir maçta bir puan Fenerbahçe'den alan Alanya'yı, kendi evinde Alanya'yı sekiz tane çok net gol pozisyonu vererek bir sıfır zar zor yenen bir Galatasaray'dan bahsediyorum. Ama ne hikmetse Süper Lig'de yedide yedi yapmış bir Galatasaray. İnanılır gibi değil. Zaten inanmayın da, bu tamamen Galatasaray'ı kollayan ve şampiyonluk yolunda makas yemesini istemeyen, galip gelsin de ileride Fenerbahçe kendisini geçmesin diye korkulan Galatasaray'ın puan kaybetmesini önlemek için yapılan tedbirlerden birisi. Gerçek futbol bu değil. Gerçek futbolu birazdan izleyeceksiniz. Birazdan Fenerbahçe'ye karşı oynayan Antalya, daha sonrasında Galatasaray şu ana kadar Antalya'yla bildiğim kadarıyla karşılaşmadı. Antalya'ya deplasmana gidecek. Şubat ayının sonuna, işte Şubat ayının ilk haftasına kadar Galatasaray Şampiyonlar Ligi sebebiyle rahat bir fikstür yapsın diye Antalya'yı falan koymuşlar maksimum. İki deplasmanı var. Biri Kocaeli, diğeri Antalya. İki tane deplasmanı var. Gerçek futbol nasıl oynanıyor? Bugün izleyeceksiniz. Kayseri Beşiktaş maçına baktınız değil mi hafta içi? Orada izlediğiniz de futbol değildi. Gökhan Sazdağı'nı Beşiktaş'a satan Kayseri gol atabilsin. Beşiktaş şu anda kaçıncı sırada Beşiktaş? dokuzuncu sırada beş maçta dokuz puanla, dört maçta sekiz puanı vardı Beşiktaş'ın. beş maçta pardon dört maçta altı puanı vardı. beş maçta dokuz puan olsun diye Kayseri bile isteye sanki yenilmiş gibiydi. Öyle bir futbol oynadı ki hafta içi bu Galatasaray'ın başına gelen ne yapalım rakipler böyle oynuyor olayı Gökhan Sazdağı'nı Beşiktaş'a satan Kayseri'nin de başına gelmiş galiba. Bu bir hastalık gibi bir şey, virüs gibi bir şey galiba. Kayserispor gol yiyecek. Arka bak de, iki yarıdan oluşuyor ya saha. Kayserispor rakip yarı sahada oynuyor. Defansı Yarı sahada başlıyor. Ortada başlıyor defans. Ya sen Real Madrid misin birader? Ortadan nasıl defansı başlatıyorsun? Arkan bomboş. Resmen Beşiktaş arkaya adam kaçırsın da gol atsın diye bırakmışlar tarlaya. Bir de öyle bir enteresan gol vardı ki üçüncü gol mü dördüncü gol müydü? Beşiktaş'ın attığı. Kalecinin yanından tıngır mıngır vuruyor Beşiktaş'ta futbolcu. Kayseri'nin futbolcusu aynı. Aynı Galatasaray'ın Eyüpspor maçında Kerem Demirbay'ın izlediği gibi topun izliyor. Koşmuyor bile. Topu çizgiden çıkarmak için. Ama bir de Fener'in maçlarına bakın. Rakip ölümüne oynuyor. Ölümüne çizgiye böyle baraj kuruyor. yirmi beş kişi kenarda kale savunması yapıyor Fenerbahçe maçlarında. Düşmana karşı yurdu savunur gibi kalelerini savunuyorlar Fenerbahçe maçlarında. Fenerbahçe maçlarında gerçekten futbol oynamayı akıl ediyor rakipler. Ama bakıyorum Galatasaray maçına, bakıyorum Beşiktaş'ın Kayseri maçına. Oh, baba at ya. At golü seveyim inananı. At golü seveyim inananı. Faruk Sevecen isimli dostum. Se- ismini anayım senin. Ee, gördüm yorumunu. Rize maçındaki gibi mi diyor, kaleci bırakmıştı. Fenerbahçe'nin Rize maçı geçen yıl mı? Ondan önceki sene miydi? Galatasaray ile Fenerbahçe'nin Rize maçı skorlarına bakın. Zaten Faruk Sevecen gibi Galatasaray'ı seven, başka hiçbir şeyi savunacak bilgileri olmayan kişilerin ne kadar yanıldıklarını göreceksiniz. Galatasaray'ın altı tane attığı aynı kaleciye Fenerbahçe beş tane atmış ama Galatasaraylılar Rize maçını unuturlar, Rize maçını. Hatırlayacaksak siz borçlu çıkarsınız. altı tane attınız aynı kaleciye. Tamam mı güzel kardeş? Tamam mı? Bilmiyorsan araştır. Samet demiş ki C I A de abi, C I A diyor, C I A. Doğru diyorsun. Bunların başkan yardımcıları C I A bilmem ne gibi herhalde, bilmiyorum içeriğini de. Vatan hainliğinden en son cezaevindeydi, tutukluydu. Ya sizin içinizden çıkıyor böyle hainler. Sizin içinizden. O yüzden Fenerbahçe'ye laf atarken elini böyle ağzını bir çalkala, ondan sonra güzel kardeşim. Fenerbahçe'mize galibiyet bekliyorum. Bir tehlikeli maça daha çıkıyoruz. Tedesco yönetiminde. Tedesco kesinlikle kötü futbol oynatıyor. Kadroyu hiç tanımıyor. Ama Fenerbahçe Fenerbahçe'dir. Antalya'yı, hele ki Emre Belözoğlu'nu, Antalya veya başka takımın teknik direktörü olarak sadece Kadıköy'e gelebilecek Emre Belözoğlu'nu Bu maçta gönlümden geçen beş tane atıp yenmek. Ama biliyorum Fenerbahçe kötü futbol oynuyor. Biliyorum Fenerbahçe zorlanıyor. Avrupa'da son maçında mağlup oldu. Ondan önce iki beraberlik yaşadı ligde. Bugün de Fenerbahçe'm berabere kalmasın. En azından bir tane atsın yensin düşüncesindeyim. bir sıfır olsun bizim olsun diyorum. Maçtan sonra maçı pozisyon pozisyon ama delikanlı gibi. Sahtekarlığa kaçmadan Galatasaray'ın attığı bir tane gol var, o da faul. Bunu gerçekten söyleyebilecek delikanlı olarak yorum yapabilecek izleyiciler bekliyorum. Galatasaray gol atmış. sekiz tane net gol yiyecekmiş ama yememiş. Şansı yaver gitmiş gibi kendini masallara inandıran Galatasaraylıların benim yayınımda işi yok. Gitsinler Erman Toroğlu, Ahmet Çakar, ne bileyim e, Spor Dijital falan onları izleyin siz. Allah benim yayınlarım sizin tansiyonunuzu yükseltir. Sevgiyle kalın. Maç sonu canlı yayında görüşene dek. Hoşça kalın.